Türkiye'den Avrupa'ya gelmek için vize başvurusu yapan ancak bu başvurularına red cevabı alan ya da aylarca başvurusunun sonuçlanmasını bekleyenler gün geçtikçe çoğalıyor. Red cevabı alanlar listesine son olarak Almanya'da düğünü olan ve İstanbul'da görevli olan polis memuru A K da eklendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görevli polis memuru A K'nın en mutlu günü Almanya'nın vize engeline takıldı. Almanya'da yaşayan ve Alman vatandaşı olan nişanlısı E C ile aylardır düğün hazırlıkları yapan damat, Schengen vizesi alamadığı için düğün törenine katılamayacak. Polis memuru damat asıl şoku aynı anda başvurdukları annesine vize verilmesiyle yaşadı. Yaşadıklarına anlam veremediğini belirten A K, aylar öncesinden başladığımız hazırlıklar çöp oldu. Annemle birlikte gitmeyi planladığımız düğün töreni bensiz yapılacak. Almanya'ya annemle birlikte vize başvurusu yaptık. Almanya anneme vize verdi ancak bana vize çıkmadı. Sonrasında Yunanistan'dan V I P vize başvurusu yaptım. Düğünümü üç gün kala. Onun da reddedildiğini öğrendim. Annem törene katılmak için Almanya'ya gitti ama ben gidemiyorum. Artık gitmek için başka yol aramaktan da vazgeçtim dedi.